Yemek şeylere
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte nasıl AuthMe yani Register Login videosu yapılır, yani modu yazılır, yapılır onu göstereceğiz.
Bir dənə kino var, İdol Ay. Ona baxıram xüsusilə. Neçə vaxt təzə bölümü çıxır.
Öncelikle oradan yazılıma geliyoruz.
Prosta abur cubur yoxdur deyə baxacaq.
Ardından buradan Spigot Bukkit'e giriyoruz.
Bağlayım kameranı.
Ardından buradan kendi sürümümüzü seçiyoruz. Ben bir yirmi dört olduğum için bir yirmi dört seçiyorum.
Mən. Bağlı qalsam nə olar ki?
Ardından buradan indiriyoruz. Ama ben indirdiğim için, daha önceden indirdiğim için yani şimdi yine indirmeyeceğim ama siz indirin. Ardından buradan eklentiler diye bir yer çıkacak.
Necə?
Ona tıklıyoruz. Ardından buradan arama yerine AuthMe yazıyoruz. Ve buradan en sondakini tıklıyoruz. Ve buradan en son sürümü indirin. Eğer sizin sürümünüz varsa veya yani böyle yeşil olan onu indirin ama yoksa en son sürümü indiriyoruz. Ardından bunu yani sunucuyu başlatıyoruz. Ben hemen başlatıp geliyorum. Sunucumuz başladı. Hemen sunucuya giriyoruz. Gir diyoruz, giriyoruz.
Bugün bu evde hiç çıkmıyorum, olur mu?
Hmm.
İlk defa kendimin gibi bir evim oluyor.
Kendimin gibi mi? Bu ev senin zaten. Bizzat kendimin.
Ve gördüğünüz gibi please login with the command, command, command yazıyor. Ve siz burada size burada login register yazacak. Siz register com,
Daha önce
şifre şifre yazarak giriş yapacaksınız. Ben daha önce girdiğim için login diyor. Hemen login yazıp şifremi giriyorum.
Seni seviyorum de.
Seni seviyorum.
Yani pardon. Hemen giriyoruz.
Bir daha söyle.
Seni seviyorum.
Login. Şifremi görmeyin. Ve gördüğünüz gibi giriş yaptık. Ve videomuz buraya kadardı. Eğer isterseniz size şuradaki boss bar veya bu tab veya tagın nasıl yaptığını göstereyim ama tabii ki bunlar bedava değil. Bunun için e, öncelikle on like istiyorum. Ve böyle videonun devamı için like atıp abone olmayı unutmayın. Ben giderim. Bay bay.